Aşağıda verilen rafın uzunluğu santimetre cinsinden 3 basamaklı bir doğal sayıya eşittir. Asal çarpanları 2, 3 ve 5 olan bu rafın uzunluğunun en büyük değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? En büyük değeri sorduğu için şıklarda en büyük değerden başlayarak gidelim. 990'ı çarpanlarına ayırırsak 9 çarpı 11 çarpı 2 çarpı 5 olduğunu göreceğim. 9'u da 3'ün karesi şeklinde düşünebiliriz. Ama burada asal çarpanları 2, 3 ve 5 olarak verdiği için 11 burada kuralı bozuyor. O yüzden 990'ı almayacağım. 990'dan sonra 960'a geçiyorum. 960 ise 16 çarpı 6 çarpı 10'dan oluşmakta. 16'yı 2 üzeri 4, 6'yı 2 çarpı 3, 10'u da 2 çarpı 5 şeklinde yazarsam ve bunları düzenlersem 2 üzeri 6 çarpı 3 çarpı 5 olduğunu göreceğim. Böyle olduğu zaman da zaten asal çarpanlar 2, 3 ve 5'i sağlıyor ve en büyük değeri de sağladığı için doğru cevabımız Ceyhan olmuş oluyor.